Merhaba arkadaşlar. Biraz uzun zaman oldu ama bu ders SketchUp'ta sahip olmanız gereken kullanışlı eklentilerden biriyle kaldığımız yerden devam edeceğim. Eklentinin adı Soap Skin and Bubble. Bunu aslında Lines to Tubes eklentisiyle birlikte kullanacağım. Bunların linklerini de açıklama kısmına ekleyeceğim. İkisini de sadece siteye üye olup ücretsiz şekilde indirebiliyorsunuz. Şimdi bu Soap Skin and Bubble eklentisi parametrik tasarım yapmak istiyorsanız veya üst örtü tasarlamak istiyorsanız gayet uygun bir eklenti. Onu da şu şekilde anlatacağım. Önce şurada benim daha önce oluşturmuş olduğum çizimleri siliyorum. Şimdi bu eklenti direkt olarak View menüsüne yerleşiyor. Buradan Tool Palette'e gelip Soap Bubble diye aktif hale getirebilirsiniz. Barı da bu şekilde bunun. Eklentinin özelliği eş düzlemli olmayan yüzeylerde çalışması. Yani mesela SketchUp'ta böyle bir çizim yaptığınızda bu bir yüzey haline geliyor. Aynı düzlemdeki. Ve bu tip düzlemler üzerinde bu eklentiyi kullanamıyorsunuz. Ama buradan mesela şu çizgiyi silersem burada bir düzlem oluşmuyor. Ve bunun yerine şöyle bir şekil yaparsam bu artık eş düzlemli hale gelmiyor. Düzlemdaş olmuyor yani bunlar. Bu eklentiyi de tam olarak böyle çizimleri yüzeye çevirmek için kullanabiliyorsunuz. üç veya daha fazla aynı düzlemde olmayan çizgiyi birleştirdiğiniz zaman bu eklentiyi kullanabilirsiniz. Şimdi bunun için seçim aracını aktif hale getiriyorum. Burada farklı özellikler var. Bunları deneyebilirsiniz. İlkine bastığımda burada temel olarak böyle bir düzlem oluşturuyor. Sağ alt tarafa gelip bakarsanız burada düzlemin ona bölündüğünü görebilirsiniz. Buradaki sayıyı değiştirip Enter diyebilirsiniz. Ama ben bu şekilde onda bırakacağım. Daha sonra Enter'a basıyorum ve görüldüğü gibi burada eklenti bu şekilde bir yüzey oluşturmuş oluyor. Eğer on değil de daha fazla yapsaydık, mesela yine geldim, tıkladım. Yüzeyim bu şekilde. on yerine yirmi yazıyorum. Enter yapıyorum. Bu sefer yüzeyi gördüğünüz gibi daha fazla kareye bölmüş oluyor. yirmi tane bölüm attı çünkü. Tekrar Enter'a basıyorum. Bu sefer yaptığı yuvarlaklık daha derin. Çünkü daha fazla ara parçası vardı. Bu eklentiyi bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi şurada farklı örnekler üzerinden göstereceğim bunu.
Diyelim ki böyle bir çiziminiz var. Aynı düzlem üzerinde ama bunlar bir yüzey değil ve üçten daha fazla birleşik çizgi. Eklentinin skin özelliğine basıyorum. Bu bunu otomatik olarak ona bölüyor. İsterseniz bu sayıyı bir ve otuz arasında herhangi bir değere getirebilirsiniz. Bunun için de buraya tıklamanıza gerek yok. Direkt mesela on beş yazıyorum klavyemden ve Enter yapıyorum. Bu bunu on beşe bölüyor. yirmi derseniz yirmiye de böler. Görüldüğü gibi buradaki bölüm sayısı artıyor bu şekilde. Enter diyorum. Yüzeyimi oluşturuyor. Daha sonra seçim aracına gelip bu yüzeyi seçmeniz gerek. Şimdi burada skin özelliği az önce olduğu gibi çalışmadı. Ben bu yüzeyin biraz daha yuvarlanmasını istiyorum. Bunun için de burada bubble aracı var. Buna tıklayacağım. Buna tıklayınca da bir şey olmuyor. Çünkü öncesinde değer girmeniz gerekiyor. Artı veya eksi şekilde. Mesela eksi iki yüz diyorum. Enter'a basıyorum. Ve görüldüğü gibi böyle bir yüzeyim oluşuyor. Bunu değiştirebilirsiniz. Sildim yanlışlıkla. Ama tekrar aynı şeyi yapacağım baştan. Skin özelliğine bastım. Bu sefer yirmiye bölüyorum. Enter diyorum. Tekrar Enter'a basıyorum. Yüzeyim oluşuyor. Daha sonra bu yüzeyi seçiyorsunuz oluşturduğunuz, seçili değilse eğer. Bubble aracına tıklıyorsunuz. Mesela bu sefer de eksi üç yüz vereyim. Enter diyorum ve yüzeyimi bu şekilde şişiriyor. Buna artı değer verip aşağı doğru da yapabilirsiniz aynı işlemi. Bu şekilde alanlar oluşturabilirsiniz. Mesela şu üçgen örneğindekine benzer şekilde böyle bir alanım var burada. Böyle bir çizimim var. Bundan da yüzey oluşturmak istiyorum. Yine seçtim tüm çizgilerimi. Skin aracına bastım. Bu bana burada bir yüzey tanımladı. Bunu da otuza böleceğim. otuz yazıp Enter'a basıyorum. Tekrar Enter'a basıyorum. Ne kadar fazla bu arada bölümlendirirseniz bu işlemi yapması o kadar uzun sürüyor. Çünkü yüzey o kadar düzgün oluyor. O yüzden ortalama bir değer girebilirsiniz. Görüldüğü gibi bu şekilde bir yüzey oluşturdu. Aracı şu tip şeylerde de kullanabiliyorsunuz. Mesela burada farklı uzunluklarda dört tane çizgim var benim. Bunlar arasında bir bağlantı kurdum ve bundan bir üst örtü yapmak istiyorum. O yüzden bu üstteki tüm çizgilerimi seçtim. Yine skin'e bastım. Bu yüzeyimi de on beşe böldüm. Enter dedim. Sonra yeniden Enter dedim. Çok da buradaki eğim ortaya çıkmadı. Bunu geri alıp ya da silip yeniden aynı işlemi deneyebilirsiniz.
Bu sefer yirmiye böleceğim. Enter dedim, Enter dedim. Görüldüğü gibi bu şekilde bir yüzey oluşturdu. Bu eklentinin iyi özelliği Sandbox aracıyla birlikte de kullanılabilmesi. Mesela View menüsüne geldim. Sandbox araçlarını aktif hale getirdim. Sandbox'ın burada Smooth diye bir aracı var. Bu yüzey üzerinde bunu kullanacağım. Öncelikle bu bir grup olduğu için bu yüzey üzerinde Smooth kullanmak için grubun içine giriyorum. Smooth aracına geliyorum. Altta bin radius çıktı. Ben bunu yüze düşürüyorum. Ve şu şekilde. İsterseniz daha küçük veya yüzeye göre büyük de yapabilirsiniz. Ve mesela elli yaptım. Şu şekilde yüzeyimi değiştiriyorum. Bunu bu şekilde istediğiniz gibi kullanabilirsiniz ve bu yüzeyle oynayabilirsiniz. Şu an biraz küçük kaldı tabii ki benimki. Mesela yüz elli yapıp şöyle kaldırıp indirebilirim. Yani bu şekilde bu iki aracı kullanarak, eklentiyi ve sandbox araçlarını kullanarak üst örtüler hazırlayabilirsiniz kendinize. Parametrik tasarım da yapabilirsiniz. Ben bir de bu eklentiden mesela böyle bir çiziminiz var. Yüzey oluşturmayı göstereceğim. Yine farklı bir şey yok. Seçiyorsunuz çiziminizi. Sadece arada bir yüzey olmaması gerekiyor. Basıyorsunuz araca. Bölümlendirmeyi tamamladıktan sonra iki kez Enter'a basıyorsunuz ve bu şekilde yüzeyiniz oluşuyor. Parametrik tasarımlar için de gayet uygun bir eklenti bu. O yüzden bunu kullanabilirsiniz. Bu ders SketchUp'ta parametrik tasarım ve üst örtü tasarımı yaparken işinize yarayacağını düşündüğüm bir eklentiden bahsettim. Bir sonraki ders bu eklentiyi farklı araçlarla birlikte kullanacağım. Takipte kalın.